Gelip beni alsana.
Kuzen ne oldu? Neredesin? Tamam, hemen geliyorum.
Nerede bu hala? Nerede?
Burak! Ne oldu oğlum sana? Kim yaptı bunu?
İyiyim. İyiyim ben. Sakin ol.
Oğlum nasıl sakin olayım? Şu haline bak ya. Gani mi yaptı bunu sana? Heh. O Gani'nin ağzını burnunu dağıtacağım.
Volkan. Gidelim buradan. Ona da sıra gelecek.
Bu şekilde olmaz. Ben ambulans çağırıyorum.
Hayır. Beni eve götür.
Tamam. Tamam. Yavaş. İtiraz istemiyorum Burak. Hastaneye gidiyoruz.
Polisle falan uğraşamam Volkan. Bu şekilde hastaneye gidersem basının da haberi olur. Ne açıklama yapacağım ben onlara?
Ya haklısın, haklısın da. Senin bir doktora görünmen lazım. En iyisi ben Ender abi arayayım. Seni bir muayene etsin.
İyi, tamam.
Çağla? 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 Kızım. Ne oldu? Ne yaptın kendine?
Anne beni niye kimse sevmiyor? Babam sevmiyor. Burak sevmiyor.
Ben seni seviyorum güzel kızım. Ben seni çok seviyorum. Ben seni her şeyden, herkesten daha çok seviyorum.
Ne olur ağlama böyle bak. Beni de üzüyorsun.
Seni böyle görünce içim parçalanıyor benim.
Anne saçlarımı kestim.
Olsun. Kısa saçlı sana çok yakışacak. Bir de bunun için üzme kendini. Ha? Çok yakışacak.
Anne. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Oğlum yavaş.
Abartma.
Üf, hala abartma diyor ya. Şu haline bak. Ama sen merak etme. O Gani'yi daha beter edeceğiz.
Bak, bu gece için kimseye bir şey söylemek yok. Hele Gani hakkında konuşmak kesinlikle yok. Partide kavga çıktı. Ben de ayırmak için araya girdim. Tamam mı?
Tamam kuzen merak etme.
Burak ne oldu?
Sessiz ol, sessiz. İyiyim ben.
Ya ne oldu anlatsana.
Ufak bir kaza atlattım. Ama merak etme, iyiyim şimdi. Annemlere görünmeden odaya geçeyim ben.
Tamam.
Bu sana az bile Burak Efendi.
Kuzen, sağ ol. Sen olmasan bu halde giyinemezdim bile.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Sadece uyumak istiyorum.
Bu gece ben de burada kalacağım.
Gerek yok. Hem şimdi eve gitmezsen amcam seni merak eder.
Ben onu arayıp haber veririm ya.
Gerçekten gerek yok. İhtiyacım olsa kal derdim. Sağ ol.
İyi tamam hadi o zaman dinlen sen.
Konuştuklarımızı unutma. Ağzımız bir olsun.
Merak etme. İyi geceler.
Sana da.
Ne olursa olsun.
Aslı?
Daha fazla dayanamadım. Ya seni öyle görünce o kadar kötü oldum ki. İyi misin canacığım?
Ah!
Ay.
İyiyim canım. Kaburgamda bir ezilme var. Ve sen tam olarak oraya bastırdın.
Çok özür dilerim.
Hadi öp de geçsin.
Bu durumda bile.
Ama ne yapayım, çok ilgiye ihtiyacım var. Hadi.
Artık bakarsın bana.
Bakarım tabii. Lütfen bana neler olduğunu anlatır mısın?
Birkaç serseri önümü kesti. Para falan istediler. Ben de vermeyince saldırdılar işte.
Bu anlattıklarına inanacak değilim herhalde Burak. Niye yalan söylüyorsun? O partideki çocuk yaptı değil mi? Neydi adı? Gani.
Hayır.
Burak, hani birbirimize dürüst olacaktık? Lütfen bana doğruyu söyle.
Tamam. Sana her şeyi anlatacağım. Ama önce bir yanıma uzan. Sana sarılayım. Buna çok ihtiyacım var.
Acımasın.
Gel.
Burak, ne oldu?
Bana da böyle aşkla bakıp ilgilenmen için ne yapmam lazım?
Efendim Volkan. Hayırdır oğlum gecenin bu saatinde bir şey mi oldu yoksa?
Yok yengecim, sakin ol. Çok ciddi bir şey değil. Burak bir kavgaya karışmış. Biraz hırpalamışlar.
Ne? Nerede şimdi? Ay Volkan doğruyu söyle bana, iyi mi Burak?
İyi iyi, merak etme. Ben eve bıraktım az önce.
Ay çok şükür. Volkan kimlerle kavga ettiğini biliyor musun? Lütfen doğruyu söyle bana, merak etme kimseye söylemem.
Tamam yenge ama bak amcama dahi söylemeyeceksin.
Ay söz Volkancığım söz.
Ben Burak'ın birlikte olduğu kız arkadaşının çevresinden şüpheleniyorum. Daha önce bize de sataşmışlardı.
Ay inanmıyorum.
Yenge ama bak lütfen Burak'a söylediğimi söyleme. Ya eğer söylersen bana bir daha güvenmez ve aramız bozulur.
Merak etme canım. Söz veriyorum aramızda kalacak.
Görüşürüz yengeciğim.
Aşkım.
Bu yaşananlar yüzünden senden özür dilerim. Daha fazla rezillik çıkmasın diye Çağla'yı evine bırakmaya mecbur kaldım. Ama inan bir daha böyle bir şeyin olmasına asla izin vermeyeceğim.
Artık bu konuyu kapatabilir miyiz?
Tamam.
Burak.
Ay, ne yapacağım? Ay, nereye gideceğim ben ya?
Burak'cığım, Burak'cığım. Ay Burak. Burak. Burak.
Anne.
Ne bu halin oğlum?
Anne iyiyim ben, iyiyim. Senin ne işin var bu saatte burada? Babamın bir şey oldu yoksa?
Hayır oğlum, sen geldin mi diye merak ettim. Oğlum ne bu yüzünün hali? Burak. Allah'ım ya Rabbim ay.
Anne iyiyim ben, iyiyim. Merak edecek bir şey yok. Bir kavga çıktı, arasında kaldım.
Ah pardon canım.
Oh!
Nasıl arasında kaldın oğlum? Bak bu böyle, sen resmen dayak yemişsin Burak. Ha, kim yaptı bunu sana? Ay şimdi bayılacağım.
Anneciğim iyiyim ben. Merak etme. Sakin ol lütfen. Kim olduklarını bilmiyorum.
Bu kadar basit mi oğlum? Kim yaptı bunu sana? Bak o kız yüzünden mi yoksa bana doğruyu söyle.
Ya hayır anne ya.
Burak'cığım, o kız yüzünden ve sen kızarım diye şimdi bana yalan söylüyorsun.
Hayır anne.
Zaten o kız hayatımıza girdiğinden beri her şey ters gidiyor. Her şey ters gidiyor.
Anne, onunla alakası yok. Görüşmüyoruz artık hem. Uzatmayalım lütfen. Bak doktora gittim, ilaçlarımı aldım. İzin ver dinleneyim.
Tamam canım, dinlen. Of, Burak. Bir şey ister misin bir tanem?
Yok anneciğim, bir şey istemiyorum. Sen odana git.
Tamam canım, hadi uyu sen. Ben de yanında kalacağım anneciğim.
Anneciğim gerek yok. Hadi sen odana git.
Burak'cığım ben seni böyle nasıl yalnız bırakayım?
Anneciğim, bak bir şey olursa haber veririm diyorum. Bak babam şimdi uyanır falan. Adamcağız gece gece stres olmasın. Hadi anneciğim. Hadi sen git odana. Ben bir şey olursa haber vereceğim.
Ay canım benim, bir şey olursa haber ver olur mu? Hemen seslen.
Tamam, merak etme.
Ah Burak.
Aslı. Aşkım. Duydukların için çok üzgünüm.
Önemli değil.
Canım. Annem panikten ne diyeceğini şaşırdı. Ya sen onun kusuruna bakma.
Ben artık gitsem iyi olacak. Sen de dinlen.
Aşkım ben şimdi geliyorum. Ortam müsait mi?
Müsait canım. Bekliyorum.
Vallahi sen böyle olmasan hayatta gelemezdim. Öldüm öldüm dirildim ya.
Gel bakayım yanıma. Ben seni biraz sakinleştireyim o zaman.
Ay. Nasılsın? Uyuyabildin mi?
Pek değil. Ama sen yanımda olsaydın mışıl mışıl uyurdum.
Çok ağrın oldu mu?
Biraz.
Bak sana bunu süreceğiz. Sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
O ne aşkım?
Bu kantaron yağı. Eziklere, morluklara birebir. Annem hep bana bundan sürerdi. Çok aşere bir çocuktum da.
Ağaç tepelerine inmediğini biliyoruz. Sen yaşlanınca bana iyi bakacaksın ha. Belli.
Bakarım tabii. Hadi.
Yardım eder misin?
Ederim.
Acıtıyor muyum?
Pek değil. Elin çok hafif de. Bu kantaron yağı mıdır nedir? Biraz kötü mü kokuyor ya? Anlamadım.
Yani evet, çok güzel koktuğu söylenemez ama sonuçta şifa. Hemen iyileşeceksin.
Peki o zaman. Sen ne diyorsan öyle olsun hemşire hanım.
Şşt.
Çok kötü kokuyor bu ya.
Tamam, ilaç ilaç. Sesini çıkartma.
E tamam, biraz da omuzlarıma mı sürsen?
Tamam.
Ha, biraz daha şöyle.
Şuraya. Ya Burak ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor gibi görünüyorum.
Ya Burak yapma. Ay çok özür dilerim.
Oh!
Ya sen şimdi böyle yapınca şey oldu.
Ne oldu?
Ya sen beni öpmeye çalışınca ben kötü oldum. Kötü olunca panik yaptım. Panik yapınca da böyle oldu işte, anladın mı?
Nasıl oldu?
Ya anla işte, kötü oldum diyorum. Neyse benim gitmem lazım artık.
Ya biraz daha kalsan.
Yok yok, benim acilen gitmem lazım. Yağımı da alayım. Hadi yat yat.
Oh.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.